Dolayısıyla hidayetin anlam biçimi, anlamasının sağlanması biçimi aslında güvence altında, garanti. Meseleyi anlayacaksın, orada problem yok. Meseleyi anlayacaksın, orada problem yok. Cenab-ı Hak bel eteynâhum bil hak ve lekad ci'nâkum bil hakki. Biz size hakkı getirdik. Hakkın, yani bilginin, anlamın, hayatın içerisinde jetonun düşmesi garanti edilmiş. Bazıları zannediyor ki kimi insanlar zeki oldukları için olayı anlıyorlar. Hidayet onlarda gerçekleşiyor. Ve diğerleri, zeki olmayanlar, onlar meseleyi anlayamadıkları için farkına varamıyorlar. E, doğal olarak akıbetleri kararıyor, ebedi cehennemlik oluyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ın huzurunda ne diyecek bu adam? Ya Rabbi, ben mevzuyu anlayamadım. Evet, gözümü açtım, bir hayat yaşadım ama ne bileyim, çocukken koşturduk, gençken gençlik e, dinamizmi, orta yaş hadi evlenelim falan, sonra iş bulalım, kazanalım, çocuklara bakalım derken harala gürele hayat bitti ve birdenbire seni karşında buldum ya Rabbi. Ben olayı çözemedim, ben anlasaydım, çözseydim, senin farkına varsaydım, beni orada bir süreliğine yaşattığını anlasaydım, sana saygılı yaşamanın hayatın anlamı olduğunu kestirseydim ben yapardım, ben mevzuyu anlamadım. Şimdi kulun anlama planında mevzuyu anlayamamış bu adam. Böyle bir durum Cenab-ı Hakk'ın huzurunda gerçekleşir mi? Asla gerçekleşmez. Cenab-ı Hak kulun anlamasını sağlamayı kendisi üzerine almış. Kesin. Yani düşünün ki buraya herkesin burada bir oturacağı yer var. Oraya oturması doğru. Numarası belli. kırkta olan kırk nolu sandalyeye oturacak. ellide olan elliye, altmış ikide olan altmış ikiye ve yerine oturmak doğru davranış, başka yere oturmak da yanlış davranış olsun. Kabaca söylüyor. Biz öyle elemanlar ayarlamışız ki daha girişte diyoruz ki bak, diyelim otuza oturacak olan kişi otuz nolu sandalyeye oturacaksın. O da tamam diyor. Yine göz ucuyla izliyoruz. Arada koridorda yine söylüyoruz. otuz nolu sandalyeye oturacaksın. Orada köşeyi dönerken gösteriyoruz sol tarafı otuz orada diye. Ama bizimki gidiyor başka bir yere oturuyor. Tam oturacakken de diyoruz ki yani siz aslında otuza oturacaktınız ama farkında mısınız? on ikiye oturuyorsunuz. O böyle yapıyor. Git başımdan, ben kendim ne yapmam gerektiğini kendim bilirim. Bana birileri yol göstermemeli. Ve bile bile yanlış yere oturuyor. İrade dediğimiz şey hidayet belli olduktan sonra kulun seçimiyle gerçekleşen bir şey. O yüzden bazı ayetlerde Cenab-ı Hak مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى. Hidayet onlar açısından besbelli olduktan sonra وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ cehennem وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Bir kimse peygamberle zıtlaşsa, kendisine hidayet belli olduktan sonra ve müminlerin yolundan başka bir yol tutsa, Cenab-ı Hak dedi ki نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ cehennem. O gitmek istediği yolu ona yar ederiz ve akıbetini, sonucunu cehennem kılarız. Dolayısıyla burada biz meseleyi bazılarımız anlıyor, kavruyor. Dolayısıyla da iyi mümin oluyor. Bazılarımız anlayamadığı için onlar başka yol tutuyorlar biçimindeki bir yaklaşım doğru değil. Vahiy bunun aksini iddia ediyor. Cenab-ı Hak وَلَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ. Biz size hakkı getirdik. وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Ama çoğunuz hakkı beğenmediniz, haktan hoşlanmadınız. Peki bunu, yani insanların gerçeği anlamasını, farkına varmasını kimlerin sorumluluğu, kim yapacak? Cenab-ı Hak bunları kim üzerinden yapıyor? El cevap, Cenab-ı Hak bunları her şey üzerinden yapabilir. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin, yerin orduları Allah'ın emrindedir. Allah o kişiye göğe bakarken de bunu anlatır, yere bakarken de anlatır, eşyaya bakarken de anlatır, deveye bakarken de anlatır, yavruya bakarken de anlatır, başkalarının hayatının ibretine bakarken de anlatır, kendi kendisine bakarken de anlatır. Allah anlamın sağlamasını ona her türlü vesileyle yapabilir. Yani ne demek istiyorum? Sınırlı vesileleri yok Cenab-ı Hakk'ın. Çünkü bazıları sanıyor ki biz anlatmak zorundayız. Doğru, biz anlatmak zorundayız. Öğrendiklerimizi başkalarıyla paylaşmak zorundayız. Davette, tebliğde bulunmak zorundayız. Burada problem yok. Ama biz anlatmazsak ne olur sorusunun cevabında bu dediğim konu gündeme geliyor. Bazılarına göre biz anlatmazsak o zaman onlar cehennemlik olur. Yani hidayeti duymadıklarından, öğrenemediklerinden böylece küfür üzere kalırlar ve biz vebal bizim üzerimizde olur. Bu yanlış. Biz başkalarına anlatmadığımız için kendi görevimizi yerine getirmediğimizden ötürü sorumlu oluruz. Burası doğru ama Allah'ın onlara ancak bizim üzerimizden erişimi var. Biz erişmeyince birileri orada İslam'dan bir haber kalıyor.
Dolayısıyla küfür üzere kalıyor ve cehennemlik oluyor gibi bir şey değil. Allah onlara başka vesilelerle ulaşır. Allah her kuluna hidayeti göstermeyi üzerine hak olarak tarif ediyor. Mesela diyor ki وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ. Semud'a gelince onlara da hidayet ettik. Ama فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى. Onlar körlüğü hidayete tercih ettiler. Onlar kör olmayı, gerçeği görmemeyi hidayete tercih ettiler. Yoksa biz onlara yolu gösterdik. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ. Semud'a gelince Semud kavmini kastediyor. Onlara da hidayet ettik. Ama onlar فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى. Onlar görmemeyi hidayete tercih ettiler. Duydukları halde anlamamış gibi yaptılar. Bildikleri halde farkına varmamış, mevzuyu anlayamamış gibi davrandılar ve inkar ettiler. Peygamberlerine dediler ki مَا نَفْقَهُ كَثِيرًا مِمَّا تَقُولُ. Biz senin söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz. مَا نَفْقَهُ كَثِيرًا مِمَّا تَقُولُ. Şimdi insanların anladıkları halde anlamamış gibi yapmak gibi bir keyfiyetleri var. Böyle bir imkanları var. Yani anlam nerede gerçekleşiyor? Girişte konuştuk. Kalpte gerçekleşiyor. Biz insanın kalbindeki durumu görmüyoruz. Ancak o lütfeder de kalbindeki durumu diliyle dışarı vurursa ondan duyuyoruz. Fakat buradan buraya, şu ağza kadar gelen yol aslında hidayetin gerçekleştiği yol ve bu kişinin iradesine bağlı. Burada hidayetin oluşumunu Cenab-ı Hak sağlıyor. Kalpte hidayet, yani Allah'ın varlığı, birliği, hayatın sahibi olduğu, hayatı yaratmış olduğu bu ayet ayet okunan alemde kul bunu kestiriyor.